Evet değerli izleyicilerim. Şu anda stres atma ve akvaryumdaki balıkları seyretme şeyine başladık. Çünkü bu stresi karanlık ve güzel bir ışıklarla atmak lazım. Şu andaki sistemimize baktığımız zaman beyne oksijen vericesine denk mesajı yapıyor. Ama şuradaki güzelliğe baktığın zaman beyin zaten dinleniyor. Evet, şu andaki bakıyoruz ne hallerde balıklarımız, görüyorsunuz. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Evet. Paris'e koronavirüs geldi. Salih Başkan'ın mekanına güzellik geldi. Evet. Şu andaki sistemi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Salih Başkan'ın eseridir. Yapılandırma şudur. Evet. Güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Şöylece bakın, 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 bakın. Şu güzelliğe bakın. Evet. Evet. Görüyorsunuz işte. Evet. Bakın da görün güzelliği. Bu akvaryumun içini gördüğünüz Salih Başkan hazırlamıştır. Güzellik deyince Salih Başkan'da başlar bilirsiniz. Evet. Görüntüler süper. Hastalıklar, dünya virüslerle uğraşıyor görüyorsunuz. Mücadelemizi yapmak zorundayız. Mücadele devamlı başarıyı kazandırır. Başarılar da mücadeleyi kazandırır. Onun için Evlerinizden çıkmayın şu anda. Bizler de bak burada şu anda görevlendirme olarak buradayım. Ama sizler çocuklarınız ve akrabalarınıza gidip gelmeyin. Çocuklarınız dışarı çıkmasın. Kesinlikle birbirimize iyi sahip olmamız lazım. Ellerinizi iyi yıkayın. Zaten biz Elazığ olarak en büyük acıyı çektik. Sizler de görüyorsunuz. Bu acıyı her zaman çektik. Şimdi depremlerle uğraştık. Şu anda <laughs> virüslerle uğraşıyoruz. Ama mücadeleye devam. Elazığ olarak 37 depremde 37 kişi vefat etmişti. Şu andaki virüste Allah'a hamdolsun kaybımız yok. Ama mücadeleye devam. Özellikle virüsün <clears throat> 2 saat sonra yere yenmesi. Burada yerde tabi o zaman ne oluyor? Yürürken ayaklarının dibinde geliyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Ölümü çok zor oluyor. Onun için yerleri de dışarıda yerleri de yıkayamadıkları için daha da yani virüsün çoğalması çoğalacaktır. Lütfen yani yerlere tükürmeyiniz. Ellerinizde peçetelerle yani peçeteye tükürün. Daha sonra iki kere de sarın. Bu çok önemli. Hepimiz kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Temizliğe çok dikkat etmek lazım. Çünkü bu temizliğe dikkat etmeseniz daha sonra yani Allah göstermesin bu hastalığı aldığınız zaman bütün ev halkına bulaştırabilirsiniz. Bu gibi vakalara çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü şu anda mücadele ediyoruz. Bu mücadelemiz dünya çapındadır. Görüyorsunuz hiçbir akrabalarımıza gidemiyoruz, gelemiyoruz. Bu bizim için çok büyük bir acıdır. Ama mücadeleye devam edeceğiz. Mümkün mertebede telefonlarla konuşun. Telefonlarınızdan konuştuktan da sonra güzelce onları tertemiz siliniz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu güzellik. Şu güzelliğe bakınız ve bu gece çekimini oluşturan bu gündüzdür ama gece çekimi gibi yaptım.
Bunu da görüyorsunuz işte. Teşekkür ediyorum. Bugünkü röportajlarım bu kadar. Daha sonra sizlerle yine röportajımız olacak. İyi günler, sağlıkla kalın. Allah hep bizi bütün virüslerden, bütün depremlerden korusun. Sağ olun. Teşekkürler Salih Başkan.